Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte The Crypto Vigo projesini inceliyoruz. Evet, videoya başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi araştırmalarınızı yaparak yapınız. Bu tarz videoların ve projelerin devamı için kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, sayfamızı açtığımızda böyle bir pencere bizi karşılıyor. Girişte de zaten yazdığı gibi kripto aracınıza hoş geldiniz diyor. Kripto araç üzerine yapılmış N F T satış yeri, hem de e, kendi tokenlarını çıkarmış bir tane proje. Bunların tanıtımını yapacağız. Aşağı doğru yavaş yavaş inelim. N F T pazar yerini gösteriyor bize. N F T pazar yerini tıkladığımızda birazdan bunları da göstereceğim. Otomatik olarak on dört tane N F T'leri var. Bunları oluşturmuşlar. Buradan N F T'lerini satın alabiliyoruz. Birazdan bur- buraya değineceğim. Web işte kripto aracı diyor. Burada bir tanıtımları var kırk üç saniyelik. Bunu bir izleyelim.
Crypto Vehicle Project will implement the automotive industry in virtual reality and blockchain technology. N F Ts of classic, super, future cars, and more. three D printers will print real car minifigures to be delivered for N F T holders. The P two E car racing games will be introduced for holders to experience the race using V R headset. The crypto vehicle token will be utilized to buy N F Ts, to play, and enter the metaverse future city. C V Coin will enable holders to enter the metaverse world by V R headset to experience the future and past vehicle world.
Evet, videoda da belli olduğu gibi zaten e, az çok anlamışsınızdır. Sanal gözlüğü taktığınızda Metaverse'te bu şekilde hem araçlarınızı sürebiliyorsunuz, hem oyunu oynayabiliyorsunuz, hem oyun oynarken para kazanabiliyorsunuz. Bu şekilde güzel bir tasarım yapmışlar, güzel bir proje yapmışlar. Vizyonlarından bahsediyorlar. Ana hedeflerini otomotiv endüstrimizde sanal gerçeklik ve blockchain teknolojisine uygulamaktır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Proje ilerlediği zaman düşünün mesela herhangi büyük bir tane araç firmasıyla anlaştıklarında o araç firmasındaki araçların içini vesairesini bu şekilde Metaverse'te araç yerine gitmeden içini bu şekilde gözlemleyebilirsiniz. Sürüşünü, test sürüşleri olsun bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu ilerlediklerinde daha güzel bir yerlere geleceğine inanıyorum ben. Bu şekilde çok güzel de olabilir. Koleksiyonluk N F T pazar yerleri var. Bu şekilde tıklayalım. Sanırım az önceki sayfaya atacak bize. Dediğim gibi az önceki oyundan da gözlemlediğimiz gibi bu şekilde araçlarınızı alıp oyunlarınıza başlayabiliyorsunuz. N F T'lerinizi alabiliyorsunuz. Aşağı doğru tekrardan geldiğimizde topluluk ve işbirliği dayalı yaratıcılıktan bahsediyor. İşte üç D baskıdan bahsediyor. Şu şekilde üç D baskılarınızı yapabiliyorsunuz. Oynamak için kazanmak diyor. Yani kazanarak oynayabilirsiniz. N F T kullanıcıları farklı modlarda birbirleriyle rekabet edebilecekleri gerçekçi bir oyun kullanacaktır diyor. Bu şekilde bahsetmiş hepsini. Metaverse'de gerçe- geleceğin şehrinden bahsetmiş. Geleceğin şehrini yapmış burada. Tabii bu tamamen hayal gücü olarak düşünün.
C V Coin gelecekteki dünya tamamen deneyimleyecek olsaydı, deneyimlenecek olsaydı sahipleri V R kulaklık Metaverse dünyasına girmelerini sağlayacak geleceğin taksilerini, kendi kendine giden uçan araba binmeye, gökyüzü yollarını ve daha fazlasını deneyimleme hazırlanın diyor. Bu şekilde açıklamalarını da yazmışlar. C V Coin Binance akıllı zincir yani B E P yirmi üzerinden gittiklerini bahsediyorlar. Bu şekilde gelelim diğer C V Coin kullanımlarından bahsediyor. Araba oyun eklentileri satın alın, gizli kutuları açın, yarış oyunlarında kullanılmak üzere kiralık N F T arabalar. Yani, e, N F T'leri burada kiralayabiliyorsunuz. Kiralık N F T'ler pa-, şey gibi, rent-a-car sistemi gibi düşünün. Tabi bunu tamamen Metaverse üzerinden gerçekleştiriyorsunuz. Metaverse Fuar siteye girin ve harita satın alın diyor. Bu şekilde de belirtmişler. Aşağı doğru geldiğimizde token'ın kendisinden bahsediyor. Toplam arzının on iki milyon olduğunu ve her işlemde yüzde dört oranında yakılacağından bahsediyor. Yani on iki milyonun toplamı birisi, e, dolaşıma girerse bunun yüzde dört oranında yakılacağından bahsediyor. Bence gayet güzel. Arz düşük. Şuraya şimdi satın al dediğimizde büyük ihtimalle coin'e yönlendirecek. Fiyatını da buradan bakabiliriz. sıfır nokta sıfır on üç olarak gözlemliyorum dolar bazında. Zaten görüyorsunuz dört saatlik bir grafik bu. Şunu bir günlüğe getirdiğimizde günlük grafikte toplam üç gündür çıkış yaptığını görüyorum buradan. Ee, yaklaşık çıkışı, e, sıfır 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 otuz yediden şuraya kadar gelmiş. Gayet güzel. dört saatlik bir grafiğe gelelim. dört saatlik grafiğimiz de şu şekilde mevcut. Buradan çıkışımızı yapalım. Telegram adresleri şu an beş yüz otuz dokuz tane üyeleri var. altmış yedi tane online. Yani başlangıç için gayet normal. Bunun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. YouTube açıklama kısmına oradan bakabilirsiniz. Üye olabilirsiniz. Yol haritalarından bahsetmişler. Yol haritalarını bu şekilde güzel bir harita üzerinden çizmişler. Ben beğendim yol haritalarını. Sık sorulan sorular var burada. Aklınıza takılan sorular olursa buralardan bakabilirsiniz. Kripto araç nedir diye bahsetmiş zaten. Bu şekilde bunları okuyabilirsiniz. Telegram adresleri var ve burada Twitter adresleri mevcut. Bu Twitter adreslerine de bakmak istiyorum. Toplamda bin beş yüz doksan iki adet üyeleri var. Bakalım aktif olarak kullanıyorlar mı? Sosyal medyalarda aktif. beş saat önce paylaşımlarını yapmışlar. otuz iki dakika önce, iki saat önce. Aktif olarak kullandıklarını görüyorum. Bir proje sosyal medyasını aktif olarak kullanıyorsa bu benim için her zaman iyidir. Toplamak dediğimizde nereye geliyor? Özellikler kısmı buraya. Pinksel'den bu şekilde Türkçe'ye çevirelim. Şu anda token kilitli. Kilidi toplam yüz seksen dokuz gün sonra açılacak. Bu şekilde yazıyor. Şuradan çıkışımızı yapalım. Burayı az önce göstermiştim. N F T pazar yeri oluşturuldu kısmı burada. Satıldı kısmına bakalım. Satıldı kısmında şu an bir tane aracın satıldığını görüyorum. Şu an bir tanesini satmışlar bile. Şuradan herhangi bir tanesine basalım.
Klasik araçlardan bu şekilde gösteriyor. Satın al dediğinizde şu andan lütfen Web üç uyumlu tarayıcınızdan emin olun. Tarayıcım şu an Web üç uyumlu olmadığı için satın al kısmını göstermiyor bize. Şuradan çıkışımı yapıyorum. Şurayı göstermiştim size. Bunların ben linkini YouTube açıklama kısmına bırakacağım. Göstermediğim başka bir kısım var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Projemiz bu şekildeydi. Projeye yatırım yaparken sizi üzmeyecek miktarlarda yatırım yaparsanız bizim avantajınız olur. Bu tarz videoların ve projelerin devamı için kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.